Efendim bu ne güzellik.
Teşekkür ederim, çok naziksiniz.
Kaç saat sürdü hazırlanmak?
<laughs> Bunu söyleyeyim mi şu an? Yani saçım bugün altı saat sürdü.
Ne yaptınız siz efendim?
Ne yaptım? Çünkü biraz açma boyama işlemleri vardı.
altı saat orada.
O altı saat orası, on dakika benim makyajım ve kıyafetim oldu.
altı saat saç, kıyafet on dakika.
Aynen öyle. Evet, saç sarı yoruyor <laughs> maalesef.
Türkiye'nin en ince belli kadını olmak nasıl bir duygu?
Görüyorsunuz. Şu an bu bol bana.
Efendim herkes korse var sanıyor biliyor musunuz?
Bakabilirsiniz yani, yok, gerçekten yok.
Ya ben bakmayayım şimdi ayıp olur da.
<laughs> Yok korse.
Nasılsınız?
Ee, ben biliyorsunuz bu arada iki bin on beşte Dünya Güzeli seçildiğimde Victoria's Secret'ın elemelerine çağrılmıştım.
Neler yapıyorsunuz? Abi.
Ama döndüğüm zaman başrol filme imza attığım için elemelere gidemedim ve bu benim hayalimdi. Ee, sonrasında tabii ki Victoria's Secret bitti ve ben dedim ki demek ki hayal kurduğumda umudum o an bitmiş oldu. Sonra tekrar başladı. Ben buradan şu mesajı vermek istiyorum. Hayallerinizden vazgeçmeyin. Tekrar başladı ve umudum hala devam ediyor.
Efendim ba- başka kurduğunuz ve gerçekleşmeyen hayaliniz var mı?
Bugün bu davetteyim. Şu ana kadar, evet.
Parantez içinde evlilik gibi.
Şu ana kadar kafama koyduğum her şey oldu ve yaptım. Çünkü bir şeyi istiyorsam mutlaka onu yaparım.
Ben yekten bir soru sorayım mı size? Hiç kıvırmadan, hiç şey yapmadan yekten. Demek ki Yılmaz Erdoğan'ı çok kafanıza koymadınız.
Ya o öyle değil aslında. O karşılıklı olan bir şeydi.
Nasıl?
Ee, güzeldi. Olması gerektiği zamanda da bitti. Güzel bir şekilde bitti. Ee, tabii ki saygı duyuyorum. Hayatında bu arada bitmiş bir konu tabii ki.
Sonrasında yaşananlar ama sanki birazcık inciticiydi. Yani dürüst.
Çünkü aslında o ben ve onun arasında yaşanan şeyler değildi. Dışarıdaki magazinde bunu bize çok saldırdıkları için kışkırtarak, e, insanlar sanki hani biz öyle yansıtıyormuşuz gibi düşündüler ama magazin bunu öyle yansıttı, programlar. Üstümüze gelerek bizden malzeme almak için olduğunu düşünüyorum. Ama bizim açımızdan bir problem hiçbir zaman yoktu.
Yani ilişkinin tamamıyla arkasında durduğunu düşünüyor musunuz?
Şöyle, ona şu konuda hak veriyorum. Biz ayrıldıktan sonra haber çıktı. Tabii ki de e, yani ayrıldıktan sonra iki taraf da ayrı yollarda yürüyor. Arkasında durmayabilir bu onun tabii ki, ama birlikteyken olsaydı evet o zaman ben konuşurdum. Ama kızdığım konu şuydu, o kadar insan üstüme gelirken biraz sessiz kalmıştı. Ama sonra biz diyaloglaşınca o da açıklamasını yaptı zaten.
Konuştunuz mu sonra?
Evet konuştuk zaten, paylaşım da yaptı kendisi sayfasından biliyorsunuz. O öyle konu kapandı bitti.
Bir ihtimal daha var mı?
Bunu hiçbir zaman bilemeyiz çünkü biz gerçekten bir aşk ilişkisi yaşadık. Ee, aşk kolay kolay olan veya çabucak biten bir şey olmadığı için ben büyük konuşmam. Allah bilir her şeyi yani.
Şöyle sorayım o zaman.
Kısmetse olur diyelim.
Ben hani net konuşmayı severim Cansu Hanım. Yani yeniden gelse, hadi dese evet mi hayır mı? Net.
Yani e, şimdi
Ya siyah ya beyaz, gri yok.
Hayat andan ibaret. Bilemiyorsun ne zaman ne olacağını tabii ki. Belki hayatında şu anda birisi var. Bunu bilemiyoruz.
Ona da geleceğiz.
Çünkü herkesin e, aşk duygusu çok farklıdır. Bazısı üç günde unutabilir, bazısı üç yılda unutabilir. Onu bilemediğim için şu an yorum yapamayacağım.
Unuttunuz mu?
Ama siz niye bana böyle sorular <laughs> soruyorsunuz? Yani e, ben hayatıma çok zor alırım. Kolay kolay bitmiyor tabii ki de. E, yani bir yorum yapamayacağım.
Ama çok net bir hayır almadım sizden, onu anladım.
Çünkü büyük konuşmayı sevmiyorum. Şimdi bir şey olur, olmaz bilemem. O yüzden şimdi aa böyle demiştiniz böyle oldu. Bu sefer yine üstüme saldırma. <laughs> Yok, kabul etmiyorum.
Şimdi iki bin yirmi beş yılı nasıl geçsin sizin için? Neden soruyorum bunu? iki bin yirmi dört yılı hepimiz için çok zor geçti. Evet. Özellikle de son dönemi. Nasıl bir yıl bekliyoruz?
Hayatımda hiç keşke olmasın. <laughs> Evet, bunu diliyorum.
Oo.
Çünkü evet son olaylarda sadece yanılmışım. Bazı şeyleri çok kafamda başka yere koymuşum. İstediğim gibi sonuçlanmadığı için biraz e, yıprandım. O yüzden hayatıma hiç keşke olmasın diyorum. Buradan herkese bu mesajı vermek istiyorum.
Yılbaşı gecesi için özel bir toteminiz var mı?
Totem. <laughs>
Kırmızı iç çamaşırı diyorlar.
Yani şimdi kişiden kişiye göre değişir. Yorum yapamayacağım. <laughs>
Peki, çok yormayacağım sizi. Çok sağ olun.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.